Gittiğimizde vallahi billahi elinde avucunda ne varsa önümüze döküyor. Diyor ki yeter ki, yeter ki Türk kardeşlerimize zarar gelmesin. Bize diyorlar ki siz burada kalın. Niye? Size burada zarar gelmez. Biz önemli değiliz diyor. Size bir şey gelmesin. Ve şunu söylüyorlar abi. Sayın Cumhurbaşkanımızın bir sözü var. Ve bu gazetelere manşet oldu. Ne dedi? Biz eğer bugün orada o mücadeleyi vermezsek biz yarın Şanlıurfa'da bu mücadeleyi vermek durumunda kalırız. Doğru mu?
Çok doğru.
Peki bu ateş oradayken bizim bundan bigane kalmamız doğru mu? Doğru değil. O Saim amcanın göstermiş olduğu, Saim amcanın deposunda 1 yıllık, 2 yıllık ceket, onları 30 liraya, 40 liraya, 50 liraya satacak. İaşesini temin edecek. Fatih abi çok ilginç bir şey daha söyleyeceğim sana. Mesela siz bana 100 lira veriyorsunuz. Ben onu 17.000 Suriye'ye çeviriyorum. Zarfa koyuyorum. Üstüne Fatih abinin ismini yazıyorum. Gidip bir fakire veriyorum. Yine çekiyorum. Fatih abi diyorum sana emanetim ulaştı. Aynı şeyi Saim amcaya yapmak istedik. Bana döndü şöyle bir şey dedi. Sen ne yapsan dedi. Saim amca yani fotoğrafını çekme dedi. Peki dedim. Çektiğini de sil dedi. Çünkü ben 4-5 poz o farkında olmadan o çuvallara şeyleri indirirken, yüklerken ben çekmiştim. Dedi ki o yapmış olduğunu da sil. Saim amca dedim yani bana Allah razı olsun de yeter dedi.
Maşallah. Maşallah. Ve bir imam gibi de sahip.
Bir başkanımız yine Beyaz Ay ailesinden bir başkanımız, dedim ki başkanım ne yapmamı istiyorsunuz? Bana şunu söyledi. Ben çok duygulandırdı. Dedi ki oradaki yetimlerin başını okşa dedi ne olursunuz. Şimdi biz her çadır kente gidiyoruz, diyoruz ki şehit aileler nerede? Diyorlar ki 70 tane şehit, 45 tane şehit.
Şehidi olmayan mı var?
Yok.
Yoksa?
Yok. Diyorum ki yetim. Bir bakıyorsunuz 300 tane çocuk geliyor, diyor ki ben yetimim. Ve o çocuk sizinle oynamak istiyor, balonla oynamak istiyor, oyuncakla oynamak istiyor. Bugün bana yazmışlar oranın neye ihtiyacı var? Neye ihtiyacı yok ki dedim.
Sadece orada yüz binlerin hikayesi var. Hepsinin ayrı ayrı bir dramı var.
Ben bu arada sizi oradan dinliyorum.
Hakikaten anlatılır gibi değil. Teşekkür ederiz.
TRT ailesini oradan dinliyorum. Hatta ben mesaj da yazdım sizi dinliyoruz İdlib'den diye. Sesimiz de oraya geliyor. Lütfen frekansımızı daha daha içeriye götürelim. Orada da sizleri zevkle dinlemeye devam edelim.
Bizler de çorbada bir tuzumuz olsun misali elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Allah razı olsun.
Siz aynı zamanda Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Merkezi'nin de müdürlüğünü yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Sizin bu çağrınıza kulak vermek isteyecekler mutlaka çıkacaktır.
Mutlaka.
Her türlü yardımı kabul ettiğinizi de biliyoruz.
Eyvallah.
Nereye, kime başvuracaklar?
Efendim şimdi Fatih abi biz Şanlıurfa valimizin riyasetinde Büyükşehir Belediye'miz ve Şanlıurfa'daki bütün sivil toplum kuruluşları, 3 kalem.
Onu da
Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve sivil toplum kuruluşları. Bunun içerisinde diğer belediyelerimiz, kaymakamlıklarımız, ilçe belediyelerimiz de var. Yani 13 ilçe hepsi.
Onlar da geliyor.
Bunlar ortak bir çatı kurdular. Dediler ki biz beraber hareket edelim. Para bir yerde toplansın. Bunun için bir görevlendirme yapıldı. O görevlendirme de Osman abinin riyasetinde ve biz bununla gelen toplanan paraları ilgili yerlere biz dağıtımını yapıyoruz. İlgili yerlere dağıtımını yaparken özellikle en mağduru olanlara gidiyoruz. Orada bizim arkadaşlarımız var. Onlar aracılığıyla yapılıyor. Ben bu manada Sayın Valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, belediye başkanlarımıza, vali yardımcılarımıza, kaymakamlarımıza, koordinatör valilerimize. Bakınız, siz nereye gidiyorsanız ilin koordinatör valisi sizinle beraber. Diyor ki ne getirdiniz? Sayın Valim diyorum bugün çocuklara şunu getirdik. Bot getirdik, mont getirdik. Tamam diyor. İlin koordinatör valisi, vali yardımcımız önümüzde, biz arkasında, askerlerimiz yanımızda gidiyoruz. Dağıtımımızı yapıp geliyoruz. Ama İdlib o kadar büyük bir alan ki biz tek başımıza gidiyoruz İdlib'de. Bismillah diyoruz. Rabbim sen bizi koru diyoruz. Önümüzde bomba, arkamızda bomba. Zaten bomba düşse şu anda biz burada olmayız. Bulunduğumuz yere düşse malumunuz 1 kilometrelik alanı tahrip ediyor.
Efendim Allah korusun diyelim.
Amin.
Allah sizlere ve bu konuda
Amin. Platform aracılığıyla hesap numaralarımız var. Evet.
ona hemen girelim, sözümün sonunu getireyim.
Evet. Estağfurullah.
Bu uğurda emek harcayan herkese Allah yar ve yardımcısı olsun. Her türlü kazadan, beladan korusun. Çünkü sizin gibi ve size bağlı diğer sivil toplum kuruluşları oradaki çocukların, ihtiyarların, yaşlıların ilacısınız.
Evet.
Onların yanı başında olan en büyük dayanağısınız ve bunu ülkeniz adına yapıyorsunuz her şeyden önce.
Şu an bir şey yok da evde konumda dursun.
Evet.
Orada Urfalı, Mardinli, Siirtli, Diyarbakırlısı yok.
Mutlaka. Şu bayrağa hürmet ediyor insanlar.
Ay yıldızlı bayrağın altındaki her insan var.
Aa, eyvallah.
Orada siz ülkeyi temsil ediyorsunuz. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Tamam.
Buyurun.
Allah razı olsun.
Şey nasıl?
Somali'de de o bayrağa hürmeti gördük.
Bakalım Veysel Bey'le görüştüm.
Irak'ta da o bayrağa hürmeti gördük. Suriye'nin her noktasında. Ben sizin fotoğrafınızı çekiyorum. Çekiyorum. Çekme diyorsunuz bana.
Tamam, adı ne?
Sonra diyorum ki ya ne oldu ki bu insanlar bana Somali'de böyle tepki. Ha ben bir bakıyorum yelek üzerimde değil. O Türk bayrağı var ya.
Sıza. Tamam Sıza.
Arabamın önünde Türk bayrağı yok ya.
Tamam. Sen ne yapacaktın dedim. Sen ne yapacaksın?
O yüzden bana tepki. Bayrağı koyduktan sonra eşiyle kızıyla beraber.
Gururla, gururla poz veriyor.
Bu bize şunu gösteriyor. Hani hep anlatılır ya. Askerler bir yere basıyorlar.
Basınca anne baba panikle çocuklarını saklıyorlar. Özellikle kız çocuklarını hasreten özel bir ihtimam gösteriyorlar. Bakıyorlar ki içeriye gelen Türk askeri. Anne kızlarına sesleniyor. Diyor ki kızım bunlar bizim evlatlarımız, bunlar bizim Mehmetçiklerimiz.
Korkma.
Korkma diyor kızım. Geliyorlar askerlerimize sarılıyorlar. Bu bize şunu o vebali boynumuza koyuyor. Kardeşlerimizi unutmamamız lazım. Allah sizden razı olsun.
Evet efendim. Sağ olun efendim. Allah sizden de razı olsun. Bir müzik dinleyeceğiz. Gürsoy'dan Doyamadım Sana Urfa diyecek. Bu türkünün ardından yeniden Urfa'dan bir başka konuğumuzla sizlerle birlikte olacağız. Türkiye Beyaz Ay Derneği Şanlıurfa Şube Başkanı sevgili Sait Koyuncu'ydu konuğumuz. Derneğin çalışmalarından bahsettik ama asıl ana konumuz İdlib'ti. Orada yaşananlardı. Dileriz en yakın zamanda orada da güneş doğar. Dileriz orada da bombalar susar. Dileriz oraya da barış gelir. Bu sözlerle müziğimizi dinliyoruz.